Merhaba kıymetli dostlar. Bugün 20 Haziran 2020 Arılık'tayım. Şöyle arılığı bir göstereyim. Şurada ben oturuyorum. Maskesiz oturuyorum. Yani soranlar için. Şöyle gördüğünüz alanın tamamı kestane. Zaten sabahki videoda bahsetmiştik. Şimdi burada bir arı açacağım. Sıradan diğerlerini de açabiliriz de. En yakın olması sebebiyle bunu açmayı planladım. Şöyle net çekimi de yapalım. Arkadaşlar arıyı direkt açıyorum. Herhangi bir şeyim yok. Şöyle biraz daha yakından göstermeye çalışayım. Görüldüğü gibi aralar beyaz. Yani beyazlıklar görülüyor. Bu arı 6-9. Tamam mı arkadaşlar? Yani 6-9'un faydalarından bahsedeceğiz. Bir arkadaşımız sormuştu. Şöyle yapalım. Bir tane kaldıralım. Şöyle bir çıta. Çok beyazlıklı olanlardan. Arkadaşlar görüldüğü üzere bu kestane balı. Şöyle net gözüküyor mu bilmiyorum. Tabi sırlayacak daha bunu bekleyeceğiz. Bir diğer çıtayı daha kaldıracağım. Bu şekilde baştan 8. çıtaya kadar beyazlı arkadaşlar. Bal doldurmuş. Bu da 2020 model bir çıta. Özellikle şöyle göstereyim. 2020 model. İşte hani bunları tam sırlarsa petek bal isteyen arkadaşlara vereceğiz bunları. Bir tane daha çekelim. Bir de 8. çıtayı çekelim. 8. çıtada da sırlama var. Beyazlatma var. Düzeltiyorum. Evet, bunda da bal var arkadaşlar. 9'da da bal var. Şimdi bazı kolonilerimde işte aşağısı 6 üst 7 veya aşağısı 6 üst 8. Yani bu 6-9'daki sizin koloni yönetiminizle alakalı bir durum. Yani illa kesin kes işte 6-9 olacak diye bir kayda yok. 6-8 olabilir, 4-8 de olabilir. Bu tamamen sizin o arının geleceğiyle, koloni yönetiminizle alakalı bir durum arkadaşlar. Benim bazı kolonilerimde 6-7'dir. 6-8'dir. 4-8 de yapabilirdik. Neden 6-8? Çünkü biz buradan sonra başka bir bölgeye daha geçiş yapacağız. Yani bizim çalışma şeklimiz bu. Yani 6-9'un faydası bu. Neden? Çünkü kestanede nektar akımı az, kısıtlı. Bu sebeple sabahki videoda da belirttim. Ben 11 çıta ve üzerinin tamamını ben bala çalışırım arkadaşlar. Benim şeyim de budur. Çalışma şeklim de budur. Yani daha fazlasını da kendimi yormam. Daha aşağısı da olmaz. Yani şöyle hani bir şeylerden bahsetmek istiyorum. İşte bazı sorular vardı. Ya neden eldivensiz çalışmıyorsun? Neden maskesiz? Maskesiz çalıştığım oluyor arkadaşlar. Ama eldivensiz çalışma çok nadirdir. Maskesiz de nadirdir. Yani bizim derdimiz maske veya eldiven değil. Tabii arılar yeri geliyor saldırıyor. Saldırganlaşınca maske kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Bizim şeyimiz de bu. İşte bu akşam üzeri de kendimize maske taktık. Şöyle körüğü, el demirini bırakalım. Şimdi sizden gelen bazı sorular vardı. Bu sorularla alakalı şöyle geçeyim. Bu sorularla alakalı bazı cevaplarımız olacak. Şimdi en başta bu eldivensiz çalışma. Zannediyorum şöyle net gözüküyordur. Eldivensiz çalışma. Eldivensiz çalışılabilir. Ben propolis olmasından dolayı eldiven takıyorum. Tabii kullandığımız eldivenden yine arı sokuyor. Yani arı sokması kıstas değil. Tamamen eller propolis olmasın. Çünkü kolay kolay çıkmıyor. Sebebi bu. Diğer bir soru 6-9'un faydaları videoda gördünüz. Bizde toplam 60 tane kat vardı. 60 katı biz 30 kata indirdik. Hatta 29 kata belki birkaç katı daha birleştireceğiz tarlacılarını. Bu son kalan bir 8-10 günlük süre içerisinde bal toplayabilmesi için. Bu tamamen koloni yönetimiyle alakalı. 6-9 kestanede kısa nektar akımı için faydalı. Çiçek bölgelerinde de uygulanabilir. Bir diğer bir soru daha vardı.
Yine bu koloni yönetimi ile alakalı dedim ya, yani şimdi bu tarihten sonra kestane bölgesinde 6-9 olması ne derece mantıklı? Çok da mantık dışı. Artık yani iş işten geçmiş durumda. 6-9 yaparken kolonilerinizi mutlak suretle nektar akımından bir hafta veya 10 gün kadar önce yapmanız gerekiyor. Asıl kıstas arının kestane püskülüne ilk püskül oluşmadan önceki kestaneye konmasıdır. Yani zaman süreci bu. Yani bunun için bölgenizdeki nektar akım zamanını iyi bilmeniz gerekiyor. Çiçek bölgesinde işte bir tane arkadaşımız bahsetmişti. 8. ayda nektar akımı başlıyor diye. 8. ay için şimdiden ana arı ızgarası ve 6-9 yapımı çok çok erken bir tarih. Dolayısıyla 8. aydaki nektar gelimine bir hafta 10 gün kala bu sistemi uygulayabilirsiniz ki ben yoğun çiçek bölgesinde 6-9 sistemin uygulanması taraftarı değilim. Açık söylemek gerekirse yani arının birazcık da çalışması ki yöresel ırklar olması gerekiyor. O yöreye uygun arı olması gerekiyor. Dolayısıyla 6-9 yapmanıza gerek yok diye düşünüyorum bu bölgelerde. Başkaca sorular oldukça yanıtlamaya çalışacağım. Kestanede az da olsa balımız var. Tabii bunun sırlanmasını bekleyeceğiz. Önümüzdeki günlerde havada sadece 2 gün yağış gösteriyor. Önümüzdeki 7-8 gün içerisinde muhtemelen Yüce Rabbim bize nasip edecek kestaneyi. Tabii ama çok öyle düşündüğümüz rakamlarda bir kestane balı alabilme şansımız yok. Bizdeki arıların çoğu Karpat ve Bilecik yerlisi. Bu yıl Akşehir'den getirmiş olduğumuz o bölgenin arıları var. Karniol F2'ler, F3'ler var. Tabii oradan satın aldığımız. Yani o arılarda bal yok arkadaşlar. Açık ve net olarak söylüyorum. Ha sebebi o arının kötü olduğu için değil. O arı kendini o yöredeki sedir balına, yani daha Temmuz ayı ve Ağustos ayına hazırladığı için ve o düzene alışık olduğu için burada arı tam bizim istediğimiz şekilde randıman vermedi. Biz de tarlacılarını bizim arılara yükledik. Gayet de güzel çalışma var. Diyeceklerim bu kadar. Yine sorularınız olursa mesaj yoluyla yazabilirsiniz. Telefon numarama internetten ulaşılabilir.
Yorumlarınızı ve mesajlarınızı bekliyorum. Sahada çalışan şu anki tüm arıcı dostlarıma bol nektarlı, bol ballı ve bol hasatlı bir sezon diliyorum. Yüce Rabbim ne eylerse güzel eyler. Halimize şükür, yola devam. Tüm dostlarıma saygılarımı, selamlarımı sunuyorum.